İbrahim Ali Savrun demişti dersiniz. Bu hayvan manyağa dönecek. Pişt. Gece öpücük at abicim. Babam demişti. Bu hayvan manyağa banyağa demişti. Manyağa bağlar. Gece. Ciddi ol. Aferin. Aferin. Tam ciddiyeti bozabilirsin abicim. Aferin sana. Koş. Tam ciddiyeti bozabilirsin abicim. Aferin. Aferin avcı. Aferin çekirge. Gece buraya bak. Kime diyorum ben? Kız sen iyice manyadın ha.